Arkadaşlar selam. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Ben Minelllyy. Hiç daha fazla uzatmadan direkt arkadaşlar notlarımı aldım ve geldim. Şöyle ki ben 2024 KPSS'de 82 puan aldım ve 2 senedir atanamıyorum. <laughs> Ve bu 82 puanı alırken yaptığım yanlışları sizinle paylaşmak istiyorum. Benim yaptığım ve daha sonrasında fark ettiğim çok fazla yanlışım var. Bunlardan bir tanesi arkadaşlar, ben süre tutarak ve süre tutmanın daha fazla 10 saat, 11 saat, 12 saat çalışmanın çok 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 önemli olduğunu düşündüm hep. Ama daha sonrasında şunu fark ettim. Yani mesela bir gün 12 saat çalışıyordum. Ya bu çok hep 12 saat olmuyordu ama bir gün mesela 12 saat çalışıyordum ama dönüp baktığımda çok da verimli olmadığını görüyordum. Yani bunu ben çok yaptım ve bunda da sosyal medyanın etkisi çok fazla oldu açıkçası. Yani önemli olan şey orada 12 saat çalışmak değil bence. Ben bunu daha sonrasında anladım. Önemli olan şey gerçekten senin çalıştığın şeyi anlayıp anlamaman ve o çalıştığın şeyi gerçekten yapabiliyor olman. Yani nasıl söyleyeyim size? 12 saat de çalışsanız, biri 12 saat çalışıyor, biri 2 saat çalışıyor ama 2 saat çalışan daha fazla soru çözmüş ve daha fazla soru çözdüğü için daha iyi bir net elde ediyor. Demek istediğimi anladınız bence. Yani o yüzden yani sosyal medyadan böyle çok fazla etkilenip işte insanlar 10 saat çalışıyormuş, 12 saat çalışıyormuş, ben nasıl 1 saat çalıştım, nasıl 2 saat çalıştım tarzında şeylere girip kendinizi lütfen sıkıntıya sokmayın. Bunu ben yaptım, siz yapmayın. Gerçekten verimli. Çünkü bir işte çalışıyor olabilirsiniz, başka bir hayatınız var. 12 saatinizi her gün bu sınava vermek zorunda değilsiniz. Bakın, vermek isteyenlerden bahsetmiyorum. Ben şu an sadece 82 aldığım süreçte yaptığım yanlışları, fark ettiğim yanlışları sizinle paylaşmak istiyorum. Bunlardan birincisi gerçekten süre tutunca, çok fazla çalışınca çok iyi çalıştığımı düşünmemdi ve bu gerçekten yanlıştı. İkinci olarak matematik çalışmamak. Arkadaşlar ben kendimi çok kandırdım bu süreçte. O zaman çalışırım, bu zaman çalışırım, biraz erteleyeyim, o zaman çalışırım, 2 ay sonra çalışırım, bir ay sonra çalışırım, matematik öyle çalışınca daha güzel oluyor bilmem ne derken ben matematikten soru çözmedim arkadaşlar. Yani doğru dürüst çözmedim. Mesela şöyle düşünün, coğrafyadan 18'de 17 yaptım. Daha sonra geçen sene AGS'de mesela 8'de 8 yaptım coğrafyadan. Ve benim bunu yapabilmemin temel nedeni, ben coğrafyadan 3 tane soru bankası bitirdim. Bakın, daha sonrasındaki şeyden bahsetmiyorum. Hani bu bütün konuların olduğu o branş denemelerinden bahsetmiyorum. Branş denemelerinden zaten bir sürü çözdüm. Ama ben branş denemesinden önce coğrafyadan o kadar fazla soru bankası bitirdim ki artık hani soruları ezbere biliyordum. Ve ben matematikte bunu yapmadım. Matematikte emin olun ki 2 tane 3 tane soru bankası bitirmiş olsaydım ben matematiği de coğrafya gibi yapardım. Ama yapmadım. Ve bunu ben yaptım. Siz yapmayın arkadaşlar. Geldim üçüncüsüne. Konuda boğuldum. Gerçekten ben 2024 KPSS'de konularda boğuldum. Ama konuda boğulmaktan kastım ne, size onu anlatacağım. Şimdi arkadaşlar ben mesela diyelim ki tarihi bir hocadan dinledim. Ve daha sonra başka hocalara bakıyorum. Aa diyorum hani bu hoca farklı bir şeyden bahsediyor. Acaba o hocayı da mı dinlemeliyim? Tarihten bir hocayı dinliyorum, diğer hocayı da dinliyorum. Bu sadece tarih için değil. Coğrafyadan mesela bir hocayı dinliyorum. Ay diğer hocayı da dinleyeyim. Eyvah o hoca şey atmış işte, genel tekrar atmış, ben onu dinlemedim. Eyvah hoca yeniden video çekmeye başlamış, onu dinlemedim. Bu hoca farklı bir şeyden bahsediyor.
Ben dinlediğim hoca bundan bahsetmiyordu derken ben konuda çok fazla boğuldum. Bütün dersler için bundan bahsediyorum. Ben çok fazla konuda boğuldum ve bu kadar konuda boğulmayıp gerçekten o konuda boğulduğum süreyi çözdüğüm, yani daha fazla soru çözmeye harcasaydım daha iyi olabilirdi. Ben yaptım, siz yapmayın diyorum arkadaşlar. Yani ve bu farklı farklı hocalar, hangi hocadan başladıysanız bence ondan devam edin. Yani sonuç olarak bu videoları çeken hocalarımızın hepsi profesyonel hocalar ve hiçbiri bizim kötülüğümüzü istemiyorlar. Yani bizim kötülüğümüzü isteyecek olsalar o videoları o kadar uğraşıp çekmezler diye düşünüyorum. Yani o yüzden eğer bir hocaya başladıysanız ve o hocaya güvenip devam ettiyseniz devam edin. Daha sonrasında bunu değiştirmek emin olun ki hem psikolojik olarak hem de her açıdan <laughs> etkiliyor ve çok fazla konuda boğulmadan bence daha fazla soru çözülebilirdi. Bu da diğeriydi. Ben yaptım, siz yapmayın diyorum. Geçtim diğerine. Arkadaşlar, ne olursa olsun çok fazla göz önünde olmayın. Hatta çalıştığınızı mümkünse kimseye söylemeyin. <laughs> Yani nasıl, ne demek istiyorum size şundan bahsedeyim. Ben arkadaşlar eğer bu hesabı açmamış olsaydım belki de bu kadar fazla etkilenmeyecektim birçok şeyden. Yani bana o kadar fazla böyle saçma sapan yorum geldi ki. Yani bunu böyle yapıyorsun işte sen gerizekalısın, sen aptalsın. Yani ben o dönemde ciddi anlamda kendimi kaybetmiş olabilirim. Çünkü o motivasyon çok önemli. Zaten bu sınav senesi bu motivasyon dediğiniz şey aslında motivasyon değil bu. Bu sınav senesi psikolojik olarak çok önemli bir sene. Ve ne bileyim aileniz başka bir şey söylüyor, arkadaşlarınız başka bir şey söylüyor. Sosyal medyada zaten insanlar uçmuşlar, 12 saat, 13 saat, 15 saat çalışıyorlar. Bir sürü herkes farklı kendine göre bir sistem oluşturmuş ama sen kendine bir sistem oluşturamadığını düşünüyorsun. Hala kendine yetemediğini düşünüyorsun. Kendine yetemediğini düşündüğün için aslında psikolojik olarak bir bunalıma giriyorsun. Bu bunalıma girdiğin için de devam ettiremiyorsun süreci vesaire vesaire. Yani demek istediğim şey, eğer ki sosyal medya kullanıyorsanız bile çok fazla hani insanların göz önünde olmayın dememin sebebi bu. Çok fazla insanların dediklerine takılmayın arkadaşlar. Siz kendinizi en iyi siz biliyorsunuz. Öz düzenlemeye sahip insanlarız. Eğer bu KPSS'ye çalışıyorsak, AGS'ye çalışıyorsak biz öz düzenleme sahibi insanlarız ve kendimizin nasıl daha iyi öğrenebildiğini hiç kimse bizden daha iyi bilemez. Onu sadece biz bilebiliriz ve kimin ne yaptığı da bizi çok fazla ilgilendirmemeli bu süreçte. Ben yaptım, <laughs> siz yapmayın. Arkadaşlar bu süreçte benim iyi olarak yaptığım şeyler de var. Çünkü 82 kolay bir puan değil. Eğer bu videoyu beğenirseniz ve iyi yaptığın şeyler sence nelerdi diye bana sorarsanız onunla da ilgili bir video size tabii ki çekerim. Kendinize çok dikkat edin. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bizimle siz de deneyimlerinizi paylaşırsanız aşağıda yorumlarda buluşalım. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz.